Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün arbede ve efsane bir team oynayacağız sizle. Hemen şuradan Nashor'un dişinin parçalarını alalım. Ve şuradan görünmeden hemen şu çalıya gideceğiz. Şuraya. Siz de ben bu çalıda beklerken bir like'ınızı, abone olmanızı beklerim. Ne oldu? Hemen, hemen de arbede olmaz ki böyle. O ölürse de şey olur. Benim kaçmam lazım. O yaşayacak orada çünkü. Pasifi var adam. Öldü. Çok güzel. Çok güzel. Çok. Dal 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 dal. Kata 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 ya. Aa, ölmedi la. 24 can ne? 24 canla kaçtı adam ya. Şuradan al hemen. Hatta şuradan çaktırmadan bir kırmızı çözsek. Nasıl olur? Teemo'yla orman kesmek aslında iyi oluyor. Kör ediyor ya. Iska atıyor. O yüzden. İlk başlarda zor. Çünkü az vuruyor. Buraya kadar gelmişken şimdi şunu da çözelim be. Hadi kimse görmeden. Kimse görmeden. Yani orman daha çok para kazandırıyor arkadaşlar. Şeye göre orman daha çok para kazandırıyor. O yüzden. Ben hemen. Ahriye, Ahriye, Ahriye. Vur, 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 vur. Çok güzel. Mükemmel. Vur şuna da vur. Şuna da vur. Beni alacak o. Ah. İki tane daha erken vursaydı. Neyse, ulti açıldı. Şimdi önce habaset mi alsak? Bence gölge alev alalım ya. Yani daha fazla hasarımız olsun. Oradan bizi durdurmazlar. Çok güzel. Ya öyle gelirsen şimdi şuradan dolaştığımız zaman bu tarafa geçince görmüyorlar. Görünmüyor. O yüzden bura mantıklı. Neyse. Boş beklemeyelim arkadaşlar. Keselim.
Çok güzel, onu da çaldık. Sana güle güle. Gel bakayım o zaman. Hadi. Hadi. Ne oldu? Gerizekalı. Benim kör etme yeteneğim var. Ver. Gelsinler, gelsinler. Bırakın gelsin, bırakın. Bende de var ondan. Hadi. Gel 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 gel. Kaç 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 kaç. Oy. İyi yakaladı. Vallahi iyi yakaladı. Mantarım yoktu. Mantarım olaydı. Adamlar iyi bastırdı. Neyse, gölge alev bitti. Şimdi bir habaset alalım ki mantarımız daha fazla gelsin. Şuradan da hatta hemen 2 dakika. Bak. Kırmızıyı çözdü. Tamam, ben de bunu alırım. Bas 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 bas. Aldık onu da. Çok güzel. Devam. Ben oraya mantar attım. Öldü. Öldü değil mi o? Ha. Ya arbede heyecanlı geçiyor böyle. Sürekli bir atraksiyon var ya. Ho ho! İkisi de birbirini atıyor. Şuradan bir blue hemen yetenek hızı için arkadaşlar o da. Şuradan şunu salla tarafa. Hemen şunu da çöz. Orman daha çok para veriyor şampiyonlardan. O yüzden. Kaç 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 kaç, geri kaç. Öyle basarsın. Geldim geldim geldim. Bas bas bas. Kaç. Bence geri kaç. Geri çekil. Geri çekil. Çekil geri. Ya beyler. Biraz temkinli mi oynasanız? Adamlar bayağı bir ezmeye başladı da malum. Ben kaçtım baba, tamam. Gerek yok. Şuradan habaseti bitirelim. Yıldırım asası. Sıradaki eşya. Ondan sonra Rabadon alacağız.
Hadi bas. Bastım. Çok güzel. O da ölür. O da ölür. Bizim aramızda o da ölür. Kaçamaz. Al onları. Güzel. Benim habaset bitti nasıl olsa. Mantarlar tıkır tıkır gelir artık. Şuradan da bir blue daha çözdüm mü? Hem parası hem de bekleme süresi. Sen ne yapıyorsun? Hayırdır ya orada? Ha? Şuna bir tutuştur. Tutuştur attım. Öldü mü? Ya yine ölmedi yine. Arkadaş 10 canlı adam mı kaçar ya? Yıldırım asası şimdi tamam. Ayakkabıya gerek yok burada ya. Aa, oyun bitmiş lan. Neyse GG. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.